İyi Parti Kütahya İl Başkanı Erol Ertürk yaptığı açıklamada küçük esnaf kan ağlıyor. Pandemi bahane edilip ekonomide zor günler yaşanırken kapatılan küçük esnafın çek, senet ödemeleri, vergi, bağkur ödemeleri, kredi taksitleri, kira ve işçisine veremediği paralar düşünüldü mü acaba? Hastalık artarken toplantı, miting, açılış, kongreleri yapan kendileri bu süreçte bu günleri hiç düşündü mü acaba dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Erol Ertürk, büyük zincir mağazaların aklında para kazanmak vardır sadece. Küçük ve bizim esnafımızın derdi sadece para kazanmak değil, memleketine nasıl katkıda bulunurum da herkes mutlu olur der. İyi günümüzde veya yok günümüzde de kara kaplı defterine veresiye bile yazar yeri geldiğinde. Esnaf odaları eleştiri bile yapma cüreti göstermiyor bu zor günlerde. Tek adam rejiminden korkularına. Bunun için gelin el ele verip yerel esnafımızı destekleyelim. Paket servisi yapanlardan haftada bir de ekonomik şartlarımızı zorlayıp bir şeyler sipariş verelim. Bakkalımızdan alışverişi biraz daha arttıralım. Kiracımız olan küçük esnaf varsa kirasını almayalım birkaç ay veya erteleyelim. Elin rahatlayınca ödersin diyelim dedi.